Rüzgarlı bir Yozgat sabahından günaydınlar arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Şükürler olsun. Ben şimdi nereye gidiyorum? Ekmek almaya gidiyorum. Ekmeğimi alacağım. Evde tekrar görüşürüz. Öğleden sonra tekrar bir markete çıkacağım ama şimdi hemen ekmek alıp gelmem lazım. Yunus Market'e geldim. En sevdiğim zeytinyağlı ekmeklerden alıyorum. Bir de ne alacağım? Şu fagetayı seviyorum. Buranın çok güzel oluyor. Onu da dilimletiyorum bakalım. Artık buranın da görüyorsunuz böyle tıkla gelsin. Yeni online sayfası oluşmuş. Herkese tekrardan günaydınlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Az önce gördüğünüz gibi hemencecik Yunus Market'e gittim geldim. Evime en yakın orası. Oranın ekmeklerini de gerçekten çok seviyoruz. Hiç ekmeğim yoktu. Barış'a da ulaşamadım. Ya gelmeyecek öğlen bilmiyorum. O yüzden hemen dedim Yeşim git ekmeğini al gel kahvaltını yap. Yaren daha uyuyor. Saat on bir buçuk. Ben çayımı demleyip gittim. Normalde alacağım eksiklerim vardı. Fakat e, çayı demlediğim için bir de kahvaltı hazırlayacağım için hiç oyalanmadım. Allah kısmet ederse ya işlere başlamadan gideceğim ya da başladıktan sonra, yani bittikten sonra gideceğim. Kalktım, çay suyu kaynayana kadar taze fasulyemi kırdım. Biliyorsunuz taze fasulye almıştım. Çarşamba günü neredeyse bir hafta olacak. Yapmaya fırsat bulamadım. Bugün onu da pişireceğim. Yanına da güzel bir makarna yaparım. Bugünkü menümde mis gibi böyle olur arkadaşlar. Rabbim olmayanlara versin, ağız tadıyla yemeği nasip etsin diyorum. Şimdi çok vakit kaybetmiyorum. Bugün şükürler olsun. Elhamdülillah iyi kalktım. Allah herkese iyilikler versin. Gerçekten halsizlik böyle o kadar zor ki anlatamam size. Sabahtan beri mesajlarınıza cevap yazıyorum. O kadar güzel yorumlar, mesajlar aldım ki herkes pazar günü video atmamam konusunda yanımda destekçim olmuş. Allah razı olsun hepinizden. Şimdi mutfağa gireyim, kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra artık markette mi görüşürüz, temizlikte mi görüşürüz ben de bilmiyorum. Az sonra görüşmek üzere diyorum. Hemen böyle bunları sıçramasın diye şöyle peçete koyuyorum. Çünkü ahşap olduğu için zor olur arkadaşlar. Onları zaten yıkayacağım. Buraları güzel temizleyeceğim için biber kızartması yapıyorum. Geçen Aysuncuğumda görmüştüm. Çayımın altına da su koydum. Aysun'un da kanalı var biliyorsunuz. Aysun Cetin diye. Eğer bilmeyen arkadaşlar varsa güzel vlogları var arkadaşımın. O böyle biberleri kızarttı. Üzerlerine yuvarlak yuvarlak domatesler koymuştu. Bol sarımsaklı. Ben de ondan yapacağım. Öyle bakalım, kahvaltı hazırlıklarına başladım. Ekmeklerimi de göstereyim. Şöyle hem zeytinyağlı hem de fagete aldım. İkisinin de biraz bir kısmını buzluğa atacağım. Bunları bir seferde tüketemiyoruz. Bayatlıyor.
Şöyle pembe domatesten de kestim. Sarımsak da üç tane soydum. Kızartmam olsun bakalım. Kızartmam gördüğünüz gibi mis gibi hazır. Yaren'le kendime şöyle kahvaltılıklardan da çıkardım. Şimdi hemen tepsimi içeri getiriyorum. Domates salata da kestim. Burada gördüğünüz gibi bunlar bize yeter de artar. O zaman bize afiyet olsun. Şimdi hemen bir markete gittim geldim. Sizlere aldıklarımı göstereyim. Pazar İstanbul'dan şöyle duvar kağıdı aldım arkadaşlar. Şu folyo yapışkan oluyor ya, onlardan aldım. Hatta kaç metre almışım göstereyim. beş metre. Küçükleri vardı ama onlar iki metreydi, yetmez diye düşündüm. Bunları nerede kullanacağım? Tabii ki de başımın derdi bu duvarda kullanacağım. Burayı en son boyamıştım fakat tekrar yağ sıçradı. Ben de artık boyayla uğraşmayacağım. Geldiğimde de çünkü kağıt yapıştırmıştım. Orayı ne kadar boyarsanız boyayın, ne kadar temiz tutarsanız tutun. Ocak çok yakın olduğu için muhakkak sıçrıyor. Özellikle kızartma yaparken büyük gözümde görüyorsunuz zaten duvara çok yakın. Artık onu öyle yapacağım. Daha sonra BİM'e uğradım. Tava yoğurdu ve peynir bitmişti. Yeni aldım, bir hafta oldu ama baktım ikisi de bitmiş, hemen aldım. Yaren bu keki çok seviyor, bir tane bundan aldım. Normalde Pepsi alıyorum ama baktım BİM'de böyle dörtlü kolalar var. Bu şekilde aldım. Soda aldım. Patates az kalmıştı. Şöyle bir iki kilo kadar aldım. bir doksan beşti. Yaren'in sütleri bitmişti. Taşıyabildiğim kadar iki tane aldım. Gimat'a uğradım. Salatalık bir kırk beşti. Şöyle iki kiloya yakın aldım. Canım kavun istedi. Bu sekiz lira tuttu. Kavun aldım. Kırmızı biber aldım ama kırmızı biber böyle hiç güzel değildi. Şöyle üç dört tane aldım. iki lira tuttu. Kilosu beş liraydı. Bir de şunu aldım, göstereyim. Benim balkonda çamaşır asma ipim vardı. İzne gitmeden önce o koptu. Bunun böyle farklı olanlarındandı. Hemen aldım, eşime taktıracağım çünkü benim başka çamaşır asacak yerim yok. Balkonda kapalı biliyorsunuz. İçeride de kuruttuğum zaman ben sevmiyorum. Aslında bana gerçekten kurutma makinesi şart da yerim yok maalesef. Yoksa yerim olsa vallahi hemen alacağım da kurutma makinesi yerim olmadığı için alamıyorum. Bu ipi eşime güzel astıracağım. En azından nevresimleri falan böyle kapılara falan asıyorum. O da kötü oluyor. Balkonda böyle hemen kurur. Yozgat'ın havası çünkü bayağı bir kuru. Anında çamaşır kuruyor arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Hemen bunları yerleştiriyorum. İşlerime başlıyorum inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi Bismillah'la işlere başlıyoruz. Şöyle storumu en üste kadar çekiyorum. Hava çok güzel görünüyor. İnşallah yağmur falan yağmaz. Sizlere bir şey göstereceğim.
Dünkü yıkadığım halı da burada kurudu. Bakın bu dün olmuş ama neyin nesi anlamadım. Daha önce geçen sene de olmuştu bu. Artık ne anlamadım. Bu sene kuşlar da dandı. Böyle kuş pislikleri de çok fazla var ama şu böyle cama da gelmiş. Sanki böyle hani vişne atılmış desem değil. Üstlerde kimse de yok işin ilginci. Vallahi bilemiyorum neyin ne olduğunu. Havada güzel gördüğünüz gibi. Şimdi buraya güzel glint var biliyorsunuz. Bana Nuriyeciğim göndermişti. Ondan damlattım. Bu arada cam bezlerim çok kötü olmuş. Bana güzel böyle leke bırakmayan cam bezi önerileriniz varsa bekliyorum arkadaşlar. Farmasini kullanıyordum ama bayağı bir kötü olmuş. Hatta bu silme bezim bile kötü olmuş. Bezlerimi en kısa zamanda değiştireceğim. Şu temiz bezim vardı. Bugün bununla durulayacağım. Söylediğim gibi daha doğrusu kurulayacağım. Burada glint damlattım. Onunla camlar çok güzel oluyor. O zaman şimdi ilk olarak perdeleri çıkartayım. Bana kolay gelsin. Işığı açtım. Biraz karanlık oluyor malum. Şimdi ilk olarak şunu çıkardım. Mekanizmayı çıkaralım bakalım. Tül çıkarmak bir şey değil de şu mekanizma gerçekten insanı zorluyor. Evet. Mekanizma tamamdır. Şimdi diğer tarafı sökelim. Şöyle bir sirkeleyelim. Evet arkadaşlar, tülü çıkardım. Bunu şimdi güzel bir şekilde yıkamaya yolluyorum. O zaman ne diyorum? Temizlik vloglarımı özleyen arkadaşlar var. Hepinize iyi seyirler. Bana da kolay gelsin.
Senden sonra kaçmaz tadım asla, bir tek sana hazır. Oh.
Duyguları savruk beni bana kırdıran bu gönül canıma düşman. Cam işine kısa bir mola. Salon camı bitti arkadaşlar. O esnada hemen taze fasulyemi ocağa atacağım. Yemeğim hazır olsun.
Taze fasulyem hazır arkadaşlar. Biz bu şekilde yapıyoruz kavurmadan. Şimdi kapağını kapatıyorum. Ocağıma alıyorum. İlk olarak böyle harlı ateşte, sonradan altını kısacağım ve kavuracağım. Daha sonra da tabii ki sıcak su ekleyeceğim. Şimdi bu burada kavrulurken ben işlerimin başına geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sırada ne var? Tabii ki koltukları parlatmak var. Şöyle kabıma hemen sıcak suyumu aldım. Ben hemen hemen iki senedir koltuklarımı farmasinin bu genel temizleyicisiyle siliyorum. Bu sefer lifle sileceğim çünkü neden? Benim senelerdir kullandığım bezim vardır. Ko- özellikle koltukları silerken. Eşim canım benim sağ olsun benim bütün kullandığım bezleri arabaya getirmiş. Aslında onun koltuk bezi olduğunu biliyordu ama ya kafası karıştı bilemiyorum. Bir tek evde iki tane bez kalmış inanın. Ben de mecbur çareyi temiz bir lifle silmekte buldum. Geçen koltuklarımı böyle gösterirken birkaç arkadaş memnun musun diye sormuş. Koltuklarımı çok severek aldım. Bellona'dan aldım. Fakat kumaşından hiçbir şekilde memnun değilim arkadaşlar. Örtülü kullandığım halde görüyorsunuz. Şöyle petek petek olduğu için aralarına böyle kirpikler, tozlar, her şey giriyor. Bunların zamanla şimdi kıyamıyorum. Yeni olduğu için ya yüzlerini değiştireceğim ya da biraz yıprandıktan sonra koltuklarımı değiştireceğim. Bir de günlük kullandığım için gerçekten zor oluyor. Her neyse camları sildim. En son kırlentlerimi güzel bir şekilde sileceğim. Kırlentleri yıkamayacağım çünkü temizler. O zaman bana kolay gelsin.
Savursa sola elime ak. Bütün oyunlar aleyhime bak. Yakal ya da bırak beni yak. Kavur.
Hmm. Bunlara bakar mısınız? Bunları buradan hemen göndermem lazım. İnşallah çıkarlar kendiliğinden.
İçimden gelmiyordur demek. Nasıl zor sana bunları söylemek. Sevmiyorsan eğer bırakırım ben de yakarım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koltuklarım misler gibi oldu. Eşim normalde kızıyordu kendini yorma koltuklar temiz diye, ama inanın bayağı bildiğiniz tozlu kara bir su çıktı. Görünürde hiçbir şey yoktu ama ister istemez toz vardı. Bir de biliyorsunuz evde yoktu. Saat gördüğünüz gibi üçe on var. Şimdi ne yapacağım? Tülümü asacağım. Tülümü makineden çıkardım. Bu da her zamanki gibi böyle tertemiz olmuş. Şimdi onu asayım. Ondan sonra da inşallah ablamın bana verdiği fonları asacağım. İnşallah uyar diye düşünüyorum. Astıktan sonra sizlere çekeceğim bakalım.
Farbalar şöyle güzel yumuşatıcı koksun diye onları otuz dakikalık bir yıkamaya attım. Ablam zaten temiz vermişti bana ama çantada falan bekliyordu biliyorsunuz annem de. Şimdi ne yapacağım? Halıcıyı aradım. altı ile dokuz arasında gelip halıları alacaklar. Salon halısıyla Yaren'in odasını veriyorum. Ara yeri zaten çamaşır makinemde yıkayacağım. İlk defa yıkayacağım. Daha önceki halıları yıkamıştım. Hiçbir problem olmamıştı. İnşallah bunda da bir problem olmaz diyorum. Ve ben evi süpüreceğim, sileceğim. Ondan sonra farbaları takacağım. İnşallah olur, sizlere çekeceğim. Ve ondan <laughs> sonra da inşallah bugünlük işim bitmiş olacak. Gördüğünüz gibi ablamın verdiği fonları da astım. Bu şekilde oldu. Valla bence güzel oldu. Hani ben diktirmezdim ama ablam verdiği için değerlendirmek istedim. E, yoksa ben buraya hiçbir zaman böyle düşünmemiştim. Zaten tülden biliyorsunuz şöyle kenar detayları var. Böyle birazcık buraya uzun geldi ama o kadar fark etmez diye düşünüyorum. Ablam bunu sanırım seksen santim yaptırmış. Çünkü Yaren'in odasındaki bir metre o biraz daha şöyle ortaya kadar geliyor. Valla böyle değişik bir hava kattı arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Aslında şu küçük kuş yuvamı <laughs> üzerindekiler de dökülmüş. Çünkü onu biraz bir çektim bu tarafa. Daha başka yere koysam şurası daha net gözükse çok daha güzel olurdu ama onu bilmiyorum, şimdilik burada. Evin şeklini de değiştirmek istiyorum. Ben normalde asla bir modelle sabit kalmam ama maalesef burada farklı bir şey yapamıyorum. Üçlüyü camın önüne koysam bu sefer petek kapanıyor. Ya da değişiklik olsun diye belki öyle bir şey yaparım, bilmiyorum. Valla sizlerin fikirlerini de bekliyorum. Benim hoşuma gitti. Söylediğim gibi ben olsam diktirmezdim ama ablam verdiği için böyle birazcık da bu şekilde kullanayım. Salonun havası değişsin istedim. Halılarda yıkamaya gidip geldikten sonra inşallah daha güzel, daha düzenli olacak evim. Şimdi ne yapacağım? Son olarak yerleri güzel viledayla sileceğim. Ondan sonra eşim gelene kadar biraz uzanmam gerekiyor. Gerçekten yoruldum. Böyle arkadaşlar. Güzel oldu. Eşim geldi. Biz yemeğimizi yedik. Bugünlük işlere mola verdim arkadaşlar. Çünkü bugünlük yetti yani. Şimdi ne yapıyoruz? Akşam yürüyüşüne çıktık. Şurada çok güzel dondurmacı var. Ondan da dondurma alacağız ve eve geleceğiz. Şöyle dondurma keyfi yapmaya çıktık. Böyle çeşit çeşit dondurmalar var. Ben ne aldım? İncirle bal bademli aldım. İki top aldım. Bana yeterli geliyor. O zaman bize afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, en son eşimle dondurma yemeye çıkmıştık. Onu çekmiştim size. Geldik, epey bir oldu, dinlendik. Zaten söyledim, eşim gelene kadar da ben biraz uzandım. Yemeğimizi yedik. Taze fasulyem çok güzel olmuştu. Yanına da makarna yaptım. Bol salata yaptım. Böyle yoğurtla falan bugün çok şükür karnımızı doyurduk. Şimdi saat on oldu. Çayımız biraz geç saate kaldı ama olsun. Yarın içmeyecek, eşimle kendime çay koydum. Çekirdek falan bir iki ıvır zıvır da getirdim içeri. Burada da vedamı yapmak istiyorum. Çünkü malum bugün gerçekten yoruldum. Yarın iş yapmayacağım. Yarın yemek, böyle ufak tefek işleri yapacağım. Ondan sonraki gün Allah kısmet ederse mutfak dolaplarını temizleyeceğim. Daha sonra yatak odalarına gireceğim. Öyle öyle bitireceğim inşallah. O zaman bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir vlog olmuştur. Her zaman söylediğim gibi kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarınki vlogda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi ayrı ayrı öpüyorum. Yozgat'tan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Çayla hoşça kalın diyorum. Bize afiyet olsun. İnşallah yarın görüşmek üzere.